Biraz günümüzde siz değil de belki o mevzuda ihtimam göstermesi gerekli olanlar ihtimam göstermediklerinden dolayı toplum boş insanları, hatta bomboş insanların ümidine kaldı. Ümmetim üzerine bir zaman gelecek ki onlar içinde bilmesi gerekli olan şeyleri bilmeyen nesiller yetişecek. Alim kalmayacak işlerinde. Sadi'nin ifadesiyle alim, bildiği şeyleri hayata, pratiğe geçiren insandır. İlm ile amel etmeyen cahildir. Ona alim denmez. İşte o zaman hiç alim kalmaz. Yani ilmiyle amel eden, kılı kırk yararcasına dini yaşayan kimseler kalmaz. Dolayısıyla yığınlar, kitlelerde kendilerine cüheladan başlar edinirler. İttehazen nâsü rü'sâe cühâlen. Reis olarak başlarına reis tabirini kullanıyor. Serkar demek, rehnuma demek, pir demek, iyilerine piri muan demek. Lem yebka alimun ittehazen nâsü rü'esâ cühâlen. Cühâlen rü'esâ. Fesu'ilu, onlara hak hakikat adına bir şeyler sorulur. Onlar da bilgisizce, sadece karşı tarafı memnun etmek için, satılmışlığın gereğini yerine getirmek için, fiyatını bulduğu zaman onların hesabına konuşacak insanları buldukları zaman onlar fetva verirler. Ağalarının, beylerinin, paşalarının, rüesanın arzularına göre fetva verirler. İcap ederse göklere çıkarırlar. Birisinin geçende dediği gibi bir yerdeki yarım yamalak, suri, suni, onlara göre başarı sayılan bir şey, öyle bir tabloyu halka arz ederken Peygamberimiz ona da inanıyormuş gibi, Peygamberimiz olsaydı çok sevinirdi bu tabloyla. Efendimiz eğer dilinden lanet sadir olsaydı ben şöyle derdim. Çünkü o lanetlememiştir. Çok kesbi istihkak edenler hakkında lanete benzer beyanları vardır. Allah sizin gibi insanların olacağını Resulüne bildirseydi, yerin dibine bassın bu lanetlik mahluklar derdi. İlimsiz fetva verirler, bilgisiz.
Hususiyle kitabın ve sünnetin ruhuna uygun olmayacak şekilde. Fadallu ve adallu. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde Kütüb-ü Salife'den bazıları için, o erbaptan bazıları için bu tabir kullanır. Fadallu ve adallu. Kendiler saptılar, şirazeden çıktılar, yoldan çıktılar, dalalete düştüler. Bununla kalmadı, başkalarını da arkalarından sürükleyip götürdüler dalalete. Hadis buyuruluyor. Sahih olduğu kanaatindeyim hadis-i şerif. Böyle bir şey, böyle bir dönemde, böyle bir talihsiz dönemde yaşıyoruz. Onun için böyle mutlak manada kemmi planda kafamızı tekasüre, çoğalmaya takmadan daha ziyade keyfi planda esasen çoğalmanın arkasında olmak lazım. Öyle ümmet olmalı ki orada o da hadis-i şerifte vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle sırattan geçerken cehennem aşağıdan haykıracak. Çabuk geçin, ateşimi söndürüyorsunuz. İşte benim ümmetim diyeceği, iftihar duyacağı onlarla. Öyle olacaksa şayet bir kıymeti harbiyesi var demektir. Yok öyle olmayacaksa sadece kemmiyet planında bir genişleme söz konusu ise öyle bir yığının sürüden farkı yoktur. Bir tane serkar çıkar, üç beş tane demagoji ile bir sürüsünü aldatır, arkasından sürükler götürür. O yığınlar o mesele hakmış gibi gösterirler. Ve bunlar sadece fitne unsurudur. Hafizan Allah.